Oo, kanka arkanda kayma. Ee, evet. Gel bana. Aa standan ne attı? Sen, sen nesin ya?
Şu an var ya.
I think the girls with their nails done now.
Selam arkadaşlar, ben Milyon Milyar O T P Katarina. Bugün sizlerle sezon on birde A D Katarina oynuyoruz. Böyle mahvolmuş falan çıkacağız. Yine broken bir build ile karşınızdayım. Ee, güzelinden bir dört yüz like patlatırsanız çok sevinirim. Ee, bir de yeni gelen arkadaşlarım böyle abone olup bildirimleri açarsa çok hoş olabilir. Karşımızda katacığımız var.
Merhamet yok.
Böyle kendisiyle late game'de nasıl vuruşacağız bilmiyorum. A P Katarina versus A D Katarina olacak biraz. Bana vur ki gaza geleyim, vur vur. Bir seviyede gireceğim bakayım.
Düşmanlarını gafil avla.
Pot şeyim vesaire var ama bu adam benden önce iki oldu. Bak bu kötü. Öldün ki öldün. Ama oldu mu bu abicim? <laughs> Gel buraya.
Bu çocuk delirmiş.
Kan istiyor.
<laughs>
<laughs> Lane swap. W'm yok ya.
Benim üç potum var, bu arkadaşın yine potu yok.
Bu, bu ne?
O ne öyle? Ne oluyor öyle? Kanka oraya girersen beni keserler sanki.
Evet evet ben kaç. Oo kaçamıyorum. Q'm yok.
Hücum!
Q'm yok ya.
Giremezsin. Pantheon'dan çok korktum.
Güzel. Dönebilirim W'ya. Tamam.
Oyunun kurallarını boş ver.
Bekle.
Ve yürüyemedim hançeri. Mal gibi oynadım, yemin ederim. Mal gibi oynadım.
W'm yok ya.
Lag var biraz.
Altı oldum.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Vurursan ulti vururum ağzına.
Hücum!
Anladım.
Artık öl. Artık öl, bu sefer kaçamazsın.
Güzel.
Eridin mi? Yo. Gel bana. Gel bana.
Hadi Vadi Aliyup. Ha, Pantheon da burada.
Bunu sevdim.
Q atıyor oradan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Lucian da gelecek oraya.
Kanka benden, benden uzaklaşın, ben kendimi imha edeceğim birazdan.
Sen, sen biraz öldün kanka. <laughs>
Ben kendimi imha edeceğim, ciddiyim, uzaklaşın benden.
Lucian şeyi yedin.
Lucian'a gidecek ya.
Hedefe doğru.
Geldim geldim.
Yardım ama üç kişi üç ve bir atıyorum ya.
Alırız orayı, alırız orayı.
Abi
Ya yeter lan.
çok güzel, helal lan sana.
Çok iyi be.
Çok iyi.
O Yasuo'ya değil de bana kalsaydı o kitler güzel olabilirdi. Aha!
Gaza gelip Red'i de almayaydın iyiydi.
Ben gaza gelip harbiden redini aldım senin. <laughs>
Yazık adama ya.
Biraz
Yalnız seni sen ulti attın ya. Ben herkese attım orada. Çok broken bu combo.
Aa ultim ototak sayılıyor ya. Aynen aynen.
Evet evet.
Bu öldü.
Güzel. Sen kasıyorsun.
Gelsene Lucian'ı da keselim.
Flash olabilir ama. Ultim yok benim.
Ya bir W Q gir ona.
Seçimimi yaptım.
Attım.
Eşim yok.
İyi kata main'sin de gitmedim biliyor musun? Göt lalesi gibi kalırdım orada.
Okay.
Ben bota gidiyorum.
Dönüş yok.
Bunu kestim. Tamam o iyi.
Güzel.
Oo.
Aa, gel pantolon. Ama hepsi burada ya.
Ay.
Evet.
W'nun W'nun ikincisiyle alıyormuşsun flankini.
Bot lane'de üç kişi var.
O yüzden geriye yürüdüm yanlışlıkla almayayım diye.
Lan.
Keyifle.
Ee, Yasuo biraz bana yardımın dokunur mu kanka? Şuraya yaklaşsana. Onları alma, onları alma oğlum, ben nereye A'ya atacağım? Oğlum onları niye aldın gidiyorsun? Kata geçiyor.
Bıçakların dansı.
<laughs>
Sen de geldin.
Attı.
Ben bari R bas.
Burada Lucian var.
Yaklaşmıyor.
Lucian var o yüzden.
Seçimimi yaptım.
Lucian'ı keserim. Bak oğlum bu.
Topukladı çocuk.
Topuk.
Ben devam ediyorum burada.
Oo, kanka arkanda Kayn var. Evet.
Gelecek sefer kalp.
Gel bana.
Of.
Sen çok iyisin ya.
Helal oğlum.
Ah
O bana
Ay.
be.
değmez dedim ama yemin ederim değmez dedim biliyor musun?
He, mahvolmuş.
Vallahi kullandım mı kullanmadım mı anlamıyorum bile içeri kanka.
Adamdan böyle bir şey çekiyorsun ya ruh gibi. O işte mahvolmuş.
Belaya hazır.
Kanka sesim bozuldu lan. kırk beş kırk
Aynen.
Benim benim F P S düşüyor ya biliyorsun.
merkeze dön. Ha, kırk beş kırk merkeze döndü kanka.
<laughs>
Dans edelim.
Kim hadi damage test.
Yalnız mahvolmuş bayağı çekti ha adamdan.
Bilmiyorum kanka, çekiyor mu çekmiyor mu hiçbir şey görmüyorum bu arada.
Gerçek hasar falan.
Sadece çar vuruyor şu an.
Biraz iyileşti gibi ha sanki Kraken aldığından beri.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Kanka Kraken bence ilk item bile alınabilir biliyor musun?
Eyvah.
Bence mitikler ilk item alınmalı zaten ya.
İmkan yok. A D Katarina'ya karşı şu an ihtimali yok adamın.
Hedefe bul.
Ee, Ezreal biraz bana yürüyebilir. Yürürse keserim onu. Yürümezse de keserim. Şuradan bir de geçeyim. <coughs>
Midden yarak.
Bitirek ya. A D sarmadı beni. A P daha güzeldi.
Zıpla oğlum. Exhaust'u attım ona. Öldüm. Alırsın.
Tamam.
Çok güzelsin sen be çocuğu.
Hadi yap oyununu.
Şey yapalım.
Ben de geldim.
Alalım kuleyi çıkalım. Alma alma hiç
Takıma işlevliymişim
Katanın
alma.
gibi
bunda.
X P alırım.
göstereyim. Katayı ben stunlarım ya. Bir şey yapamaz.
Kanka şey yok. İtem alacağım. Öylesine şey yapıyorum.
Okey. Kata ne almış? Nashor.
Yok.
Hadi kestin kestin. Helal. Helal. Çok güzel.
Bekle bakalım.
<laughs> Ses bozuyor adam.
Aa stun'dan R attı. Ee, sen, sen nesin ya?
Şu an var ya, of parçalarım.
Ama bu olmadı işte.
Neden?
Kata nerede ya?
Çünkü yapabiliyorum.
Kata burada, kata burada.
E, G G V P.
O aşırı kolay.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için like ve yorum atmayı unutmayın.
Hadi G G.
Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.